Merhaba arkadaşlar, Tuz ve Şeker'den ben Tuz. Bugün sizlerle Bil ve Fethet oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyun açılsın. Hadi. Evet arkadaşlar, geldim. Hadi. Hı. Toprak seçin. Hadi alın ya. Hı. İstediğim yer geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Fethiye. Van'da yaşayan son büyük deprem kaç yılında meydana gelmişti? 2010. Yanlış yaptım. 2013 yazacaktım arkadaşlar. Yazamadım. Çılgın Kadir. Ya başlar başlamaz düştüm. Kış ve yaz olimpiyatları oyunları en son kaç yılında aynı senede gerçekleştirilmiştir? 2000 1992 mi? Neyse. Bir asker geldi en azından. Yarısını kapladı anasını ya. Nereye alalım? Buraya alalım. Neil atomu hangi yıl? 1954. 1969'muş. En yakın tahmin benimki. Arkadaşlar. Hemen burayı. Hı, burada.
En azından ikinciyiz. Sonel. Down sendromu kaçıncı kromozom çiftindeki farklılığından kaynaklanır? 54. Attım. Ne? 20. Oha. Oha. Abi ya. 4 bölgemiz var ya. Savaş. Gel. Ünlü sinema sanatçısı Kemal Sunal aşağıdaki filmlerden hangisinde rol almamıştır? Koltuk Belası, Neşeli Günler, Gülen Adam, Tokat. Koltuk Belası. Neşeli Günler. Aşağıdaki eserlerden hangisi Mevlana'ya ait? Atabetü, Mesnevi, Matbak, Mesnevi. Sıra bende. Şunun kalesine bir saldırı. Çin Seddi hangi amaçla inşa ticaret turist? Bu tabi sosyal dersinde öğrenmiştik. The Bad grubu üyesi Grok Harun kaç yılında vefat etmiş? 1987. 2001 mi? Ben daha yakınım. Oley. Kalesine top. Hayvanları inceleyen bilim dalı aşağıdakilerden sonra zooloji. Bu şerefsiz hep benim işaretlediklerimi işaretliyor. İlk Cumhuriyet altını İstanbul Darphanesi'nde kaç yılında başladı? 1999. Ya. Bana neden puan gelmiyor?
Bir basit elektrik devresinin aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Pil, ampul, bağlantı kablosu, pusula tabii ki. Ne alakaysa. Bunun kaleyi patlatmalı. Walt Disney hangi yıl ölmüştür? Lan adam bir seneyle kaçırmış lan. Şansa bak. Çılgın. Aha patlıyor bunu. Aşağıdakilerden hangisi yaprak ve pirinç ile yapılan bir yemek türüdür? Patates kızartması, dolma biberlen. Ha, sarmaymış. Türkiye'de Cumhuriyet sonrası ilk nüfus sayımı hangi yılda yapılmıştır? 1990 atıyorum şu anda. Evet, 1990 dedim, 1927 çıktı. Sıra bende. Bunun kalesini patlatacağım. Aşağıdaki araba markalarının hangisi Almanya merkezi değil ya? Subaru. Köroğlu kaçıncı yüzyılda yaşayan bir divan şairidir? 12. 16'ymış la ya. Yaz. Gel gel bana gel. Hı, gel. Hangisi bir ressam değildir? Leonardo da Vinci, Akis, Pablo Picasso. Doğru bildim. Adamın isminde hayır yok bir kere. İspanyol tenisçi adını tamamlayın. Milan Nadal. Lan Rafael'miş ya la. Kırmızı gel bana. Gel lan gel. New York'taki en uzun bina aşağıdakilerin Chris binası, Birleşmiş Milletler, Empire State. <laughs> Gerizekalı. Ne olur.
Temel insanlığı ve onun her anlamda yarattığı harikalar. Nano. Hümanizm mi ne lan? Ay attım tuttu arkadaşlar. Yani gene orası. Ne kıymetliymiş. Yer çekiminin bulunması ilham olan meyve. Elma. Yani bunu düşünüyorlarsa yuh. Ceviz dedi. Ceviz dedi. Yemin ediyorum geri zekalı. Böyle bir geri zekalı yok. Yok böyle bir geri zekalı. Aşağıdaki yiyeceklerden hangisi 100 gramdan en çok demir bulunur? Ispanakmış. Bunu kalıyorum büyük bir tren. MIT'in açılımı nedir? Milli İstiklal. Ya. Oyun bitti. Üçüncü oldum. Bir oyuna daha girelim arkadaşlar. Şuralarda işte. Ha, gittim. Ben yeşilim. Ben Yozgat'ı verdim. İzmir Ege bölgesinin kaçıncı kalabalık şehri İzmir? Lan bir mi? Oha ya. Of ya. Bu da geçecek mi? Nefesini kısayım da biraz. Oraya ya da oraya. Hadi ya.
Yahoo internet portalı hangi yılda açılmıştır? 2012 diye yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. 1995. İki ne alaka lan? Mal işte şuraya ya. Amerikan jean üreticisi Levi's en çok hangi modeli ile anılmaktadır? 9. Levi's? En yakın benim. Sadece 500 Türkiye deseymiş tutuyormuş ya. Çık lan. 600 puanımız oldu. Ya ne düşünüyorsun? 500. Son tur arkadaşlar. Masa tenisi maçında kaç hakem vardır? 1, 2, 2 veya 3. Aynen 2'ymiş. <laughs> Bunu yer bırakmayacağım şimdi. O da da. Ama nasıl gidiyor ben onu anlamıyorum. Şöyle kaleme kalkacağım. Bana saldırma bana. En çok inekle olan türden hangileri? Kaç? Kaç? 9.
100 TL banknotunun rengi nedir? Mavi. Roger Moore kaç tane James Bond filminde oynamıştır? Sallıyorum ben şu anda 5. Aa lan 7'ymiş ya. Kod adı 7. <laughs> Neyse. Orayı alayım ben. Nereye saldıracak? Ya bana ya ona. Cengiz Han adıyla bilinen hükümdarın gerçek adı nedir? Yok. Metehan. Yok. Kaan ne alaka? Mısır'ın ünlü yapıtlarını aşağıdakilerden hangisi yok büyükler? Dede Korkut hikayelerine kaçıncı yüzyılda yazıya geçmiştir? 19. Salladım. 15 lan. Yüzyıl diyor. <laughs> Geri zekalı. Yıl mı diyor? Mal. Salak ya. Yalnız birinci, ikinci yerde çok fena acı. Yana fayda. Shrek'in en yakın arkadaşı ne türdür yani? New York metrosunu hangi yılda tanıtılmıştır? 2009. 1904 mü? Hadi ya. Aldı lanet olası pislik. Ne sorusu önemli değil. Aha bana sal. Aşağıdaki bitkilerden hangisi yaprakları yenir?
Ispanak. Son anda karar verdim. 2500 puan. Bana saldıracak. İşte. Veni, Vidi, Vici ne demektir? Hemen. Ne alaka? Ne alaka? Benim niye puanım düşüyor? Ben arkadaşım. Benim puanım niye düşüyor? Satrançta tahtadan 4 köşe yerleştirilen Oh wait, get up the way, get up the way. Tamam. Yedim seni oğlum. 2014 yılında Google'da en fazla aratılan şarkı olan Kalbim Tek Sahibin şarkısı İrem Derici. Oh bitch, girsin sana bitch. Girsin. Kuvvetin birimi nedir? Newton. Girsin sana, girsin sana. İç açıların toplamı 180 derece olan geometri paralel. Ya abi ya, çok az kalmıştı. Çok yaklaşmıştım, patlatıyordum kaleyi. Ali Sunal'ın sunuculuğu yaptığı komedi programı arka. Güldür güldür. Patlattım kaleyi. Kalesini patlattım. Hepsi benim. Adam ol. Adam ol. Böyle alırlar. Oralar nasıl saldırıyor? Oralara nasıl? Aşağıdaki hangisi doğal afet değildir? Yangın, sel. Ama nasıldı yangın yani? Yıldırım çakar şey olur da o orayı nasıl alıyor arkadaşım? Oraya alır ya da oraya alır. Mantıksız. Mantıksız. Neyse yendim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.